Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar Adopt Me'de kaldırılan broken egg trade yapacağız. Bakalım bu nadir olan bir şeye karşı bize trade'de neler verecekler. Gerçekten ben de merak ediyorum. Hatta şöyle kaldıralım bir Adopt Me'den. Bunun geçmişine bakalım. Nasıl gelmiş, niye gelmiş hepsini öğrenelim. Kırık yumurta arkadaşlar, bu legendary bir şey şu anda. Eğer bir oyuncu bunu elde ederse ve daha sonra etkinlik standında Egbert ile konuşursa oyuncuya etkinlik sırasında hiçbir amacı olmayan bir pet yumurta verilmiş. Hiçbir amacı olmayan. Sonra arkadaşlar bu evcil hayvan güncellemesinde kullanılmış. Belki şu anda ben şeyleri de öyle düşünüyorum. Rozetler de bir yerde kullanılacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum, ben öyle hissediyorum. Belki de sadece petler içindir diye düşünüyorum ama her gün vermesinin bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki de olabilir. O yüzden rozetlerinizi de alın. Kırık yumurta yiyecek olarak sınıflandırır. Ancak oyuncular ve evcil hayvanlar onu tüketebilir diyor. Artık bir amaca hizmet etmiyor ve artık kamp mağazasında görülebilir. Kırık yumurta ile aynı şey değildir. Çatlak yumurta, bu yumurta desen yumurtası, yıldız yumurtası ve çizgili yumurtaya benzer diyor arkadaşlar. Ha, bir tane trade geldi şu anda. Kimden geldi? Gitmiş arkadaşımız. Kan abiniz de arkamda olduğu için arkadaşlarımız Shadow'a hemen gelmişler. Bakın gördüğünüz gibi Mega Shadow'a hemen gelmişler. Unutmadan şunu da belirtmek istiyorum. Benim Roblox kullanıcı adım Busra Altin Y T. Beni buradan followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinlenebilir ve beraber oyunları oynayabiliriz. Harika bir şey olur arkadaşlar. Furkan abiniz bana bir trade attı. Yabancılara şu anda gösteri yapıyor arkadaşlar. Mega Frost da benim çıkarmamı istiyor. Tamam, hemen çıkaralım bakalım. Kabul ettim. O da kabul etsin. Şu anda niye şov yapıyoruz bir de anlamadım. Hatta Furkan bunlarla şeye gidelim mi? Merkeze gidelim. Gift bölümüne. Tamam mı? Bunlarla beraber gidelim. Gel. İkimiz <laughs> beraber. Arkadaşlar şu anda neden gösteriye geldi bu iş bilmiyorum ama gerçekten çok tatlı oldu. Aa, direkt nerede? Benim elimde mi de? Hayır. Niye üstünde bu? Ha, e, üstümde yazıyor. Pardon. Pardon pardon yanlış oldu. Ben de yumurtada yazıyor diye düşündüm ama server dolu mu ki acaba? Bilmeden ağır abi girişi yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Furkan abimiz gel yan yana gidelim. Tam yan yana. Böyle cool bir giriş yapmamız gerekiyor. Tamam mı Furkan? Bir. Yanlış oldu. <laughs> Bir, iki, üç. Let's go. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, o arkadan girmek istiyor. Ben <laughs> önden giriyorum. Bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. Buraya girdik hemen ikimiz. Birimiz Mega Shadow, birimiz Mega Frost'ta. Şu an hemen trade geliyor arkadaşlar. Bakın server'a bakın. Zaten gerçekten az kişi var. Az kişi olmasına karşın bile şu anda herkes başımıza birikti arkadaşlar. <laughs> Trade yağıyor şu anda gerçekten. Secdayla basmaktan elim acıdı gerçekten. Trade. Bakalım ne verecek arkadaşlar. Tamam, bir tane deneyelim şimdi. Bir tane gönderen arkadaşımızı kabul edelim. Bakalım ne verecek, ben de merak ettim. Bakalım. Aa, tüm petlerini koyuyor ama bence imkansız Frost'un karşısında bu. Diğer arkadaşımıza bakalım. O kadar trade geldi ki arkadaşlar. Görüyorsunuz çok değişik tepkiler var şu anda. Hemen bakalım burada kim verecek. Bakalım ne veriyorsun. Bakıyoruz. Aa, Olmaz. Gerçekten olmaz. Bunun karşılığı bu olur mu? Hemen agam geldi. Agam terbi. Belki Türktür bu arkadaşımız. Buradan selam olsun. Aa, oldu. Bu ona olur mu? Bunu olur mu? Olmaz tabii ki de. Bakalım bu arkadaşımız ne verecek? Şu anda neden Mega Neon Frost Trade yapıyorum? Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Birden konu değişti. Aa, bunun da Neon ama bunun gerçekten karşılığı değil. Kusura bakma. Bakalım bu arkadaşımız ne verecek? Bu arada gitti. Trade atıyorlar arkadaşlar. Herkes bir trade atmaya başladı. Gerçekten mükemmelsiniz. Harika. Bir Furkan'a atıyorlar, bir bana atıyorlar. O yüzden bazen bendeki kaçıyor, Furkan'a gidiyor. Bunlardan ikisinden birine sahip olsa zaten gayet çok çok değerli bir pete sahip oldular. Son kez de şu arkadaşımızın trade'ini kabul edelim ve buna ne verecek bakacağım. <laughs> Neden konu buraya geldi? Neden geldi? Furkan'ın üstüne çıkmış trade please yazıyor. Her neyse arkadaşlar, konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, buradan giriyoruz. Zaten bu yumurtamız buradaki Basket Egg aynı ona benziyor. Onu alacağım şimdi yanıma. Onu alacağım. Gel bakayım yanıma. Gel Furkan, sen de gel yanıma. Aynı şekilde bakalım trade gelecek mi? Broken egg gerçekten nadir bir şey arkadaşlar. Şu an şaşıracaklar. Benim elimdekinin yumurta olmadığını farkına varacaklar arkadaşlar. Şöyle yanımda dursun. Bakalım bunun için trade ne verecekler? Ben de merak ediyorum. Oha! Oh my god, broken egg yazıyor. Furkan abiniz gerçekten şu an scamci Furkan seni. Scamci git buradan. Aa, bir tane trade geldi arkadaşlar. Bakalım bunun karşılığında bize ne verecek? Gel gel gel, tamam gel, şaka yaptım. Oha, gerçek mi bu? <laughs> Gerçekse kabul edeceğim direkt. <laughs> Hayır diyor.
Hayır hayır.
Arkadaşlar bu arada food bölümünde duruyor ve nadir bir şey bu arkadaşlar. Kimsede yok. Bunu da söylemek isterim arkadaşlar. Bunun karşılığı bu yemek kimsede yok arkadaşlar. Bakın karşılığı bunları veriyor. Ama bizde bir tane olduğu için veremeyiz. Size göstermek istedim. Ben böyle bir şey görünce gerçekten çok şok oldum. Sizin de görmenizi istedim. Hem de trade'de, ticarette ne veriyorlar? Gerçekten size de göstereyim, kendim de göreyim diye böyle bir video hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de böyle bir şu anda bir like atın. Like atın. Trade gelmiyor şu anda, bir like atın. Unicorn Girl, bakalım bunun karşılığında bize ne vereceksin? Ben de merak ediyorum. Bir şey vermiyor şu anda arkadaşlar. Anlamadı sanırım. Hayır, tabii ki de olmaz. Bunlardan var arkadaşlar. Bu olmayan bir şey. O yüzden design'e basıyorum ama güzel petler de verdiler. Serra geldi. Bakalım Serra bunun karşılığında ne verecek? Oha! Serra bu kadar da değil. Arkadaşlar bunun karşılığı bu kadar da değil. O yüzden <laughs> design'e basmak zorundayım. Bakalım Furkan abiniz nerede? Neredesin? Ya Allah Allah, burada ne yapıyorlar arkadaşlar? S O B O Team Remzi ile beraber bir şeyler gösteri yapıyorlar. Tamam, iş gösteriye mi geldi? Gel Furkan yanıma. Gel gel. Sunucuda bir gösteri yapalım. Gel tamam. Arkadaşlar gördünüz az çok bunları veriyorlar. Gerçekten güzel legendary petler alınabiliyormuş. Nadir bir yiyecek bu arkadaşlar. Yemeğin varsa eğer elinizde durur böyle, bence güzel bir şey olur. Nadir size bulunmuş olur. Şimdi gösteriye gelmiş iş. Gel tamam. İlk başta neyden başlayalım? Golden petlerden başlayalım. Golden Unicorn çıkar. Yok bir dakika. Frost'ları çıkar. Frost çıkar. Pardon, ben Frost çıkarım. Sen Shadow'u çıkar Furkan. Çıkardın mı şu an? Evet çıkardı arkadaşlar. İş gösteriye gelmiş. Bakalım. Tamam gel ortaya gel. Trade'leri kapatmam lazım. Şu an trade'leri kapatmazsam eğer trade'leri falan yapamam. Ben de yapıyorum. Hadi bakalım. Hadi Kiminki daha iyi? Bak bak benimki ne kadar süzülüyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle yapalım. Bence Frost daha güzel yapıyor. Ne diyorsun? Shadow mu güzel, Frost mu güzel? Bence Frost daha güzel gösteri yapıyor arkadaşlar. Şu anda tüm server azı çoğu bize bakıyor arkadaşlar. Bazıları da bakmak istemiyor bence. Arkası dönmüş. Lanet olsun demiş şuradaki. Aha ben de zıplayacağım. Zıplıyor. Ben de zıplıyorum arkadaşlar. Şu an bakar mısınız? Böyle doğru aşırı aşırı tatlı oluyor. Gerçekten fena tatlı oluyor. Şu anda neden böyle bir gösteri yapıyoruz anlamadım. Burada takipçilerimiz de var arkadaşlar bu arada. Tüm videolara like attım diyor. Wow. Abi bütün videolara like attım. Hemen ona bir right bot vermek istiyorum o zaman. Hemen bir right bot vereyim. Evet. Ege'ye bir tane şöyle food bölümünden bir right bot verelim arkadaşlar. Şöyle bir tane right bot verelim. Tüm videolarına abi like attım diyor. Hemen right botunu da alsın arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de şöyle vermek istiyorum. Ege mutlusundur umarım, artık bir right petim var. İstediği petini right yapar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar benim bu çok tatlı. Bence bu benim çok güzel. Furkan sende bu var mı? Yok işte. Yok yok yok. Hadi çıkar. Varsa çıkar Furkan. Aa normali. <laughs> Ha bu bak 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 bu normali normali sadece normali. Benimki neon. Ama bunu da Furkan abinizden almıştım. Ha ben de o yok. Ben de o yok. Tamam, onun karşılığı sana bunu çıkarayım. Olmaz mı? Evet arkadaşlar Furkan abinize trade attım şu an. Bende neon bu var. O yarasa yok. Aa, artık bir yarasam var. Mükemmel. Bana da veriyor. Teşekkür ederim Furkan. Artık bir yarasam var. Ben de yok deyince bana da veriyor. Ne güzel. Ne güzel. Ver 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 ver. Benim olsun. Arkadaşlar konu neden bu konudan bir konuya atladık bunu gerçekten bilmiyorum. Abi seni çok seviyorum de daha yeni ki right fate veriyor. Hala abla seni seviyorum demiyor. Ben veriyorum abi seni seviyorum diyor ya. Küstüm arkadaşım sana, tamam mı? Evet arkadaşlar benim de artık bir yarasam var. Din dan dan.
Bakın arkadaşlar, benim de artık bir yarasam var var var.
Bu sesle söylemeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten boğazım yani izin vermiyor. Şuradaki arkadaş God'mış. Tanrı. Furkan. Tanrı buldum bak. Şu an kucağımdan. <laughs> God yazıyor arkadaşlar. God Tanrı demek, bunu biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar serverda böyle Furkan abinizle ve sizlerle beraber yabancıları böyle bir şenlendirdik bence. Güzel oldu. Arkadaşlar Broken Egg'de gördüğünüz gibi nadir bir food eşyası ve zamanında gelmiş ve gitmiş. Eğer Broken Egg'iniz varsa arkadaşlar iki üç tane Legendary Pet sahibi olabilirsiniz. Zamanında gelmiş, food bölümünde önemsiz bir şey gibi gözükebilir ama nadir olduğu için değer veriliyor burada. S G G en büyük yazıyorlar. S G G S O yazıyor. Abla senden bir şey isteyebilir miyim? Bana bir tane araba... Bak bir şey isteyeceği <laughs> zaman bana geliyor. Arkadaşlar kendimi anne gibi hissediyorum. Kimse babasına birden bir şey istemiyor. <laughs> Aa Furkan kaçıyor. Furkan kaçıyor. Arkadaşlar Furkan nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten çok eğlenceli bir videodu. Sizlerle beraber de bir video olduk hepimiz beraber. Bence mükemmel oldu. Beni buraya kadar abla bir tane araba verir misin diyor. Tamam vereceğim. Vereceğim arkadaşlar. Son olarak da ona araba vereyim. Ondan sonra bitirelim. Dayanamıyorum. Gerçekten istiyorsunuz, dayanamıyorum. Evet arkadaşlar araba deyince o normal bir araba vermemi düşündü ama ben ama şu an Ona Robux'ta bir araba verdim. Robux'ta bir araba verdim. Hemen kabul ediyorum. O da kabul etti. Artık artık onu çok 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 güzel bir tane hemen kucağımıza alalım. Her istediğinizi yapıyorum. Geç abla çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek, güle güle kullan. Benden sana hatıra kalsın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hayaliymiş tripod. Aa, çok güzel. Sana hayalini verdiğim için çok ama çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik gerçekten. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoya koskocaman like atmayı unutma. Seni çok ama çok seviyorum. Kendine iyi bak. Beyaz Oyundan hepinize koskocaman.